İstanbul Milletvekili Mustafa Kaya'ya söz veriyorum. Sayın Kaya, buyurun.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, hepimizin malumu olduğu üzere şu anda ülkemizin en önemli sorunlarından birisi de işsizlik. İşsizlik deyince tabii genç işsizlik oranı başlı başına hepimizi düşündüren konuların önünde geliyor. Maalesef bu işsiz kesim arasında başı çekenlerden biri de diplomalı işsizlerimizdir. Bekar bir çalışanın maliyeti yirmi üç bin üç yüz on bir lira olarak açıklandı ve diplomalı işsizlerin hangi aşamada hangi sıkıntıları yaşadığını bence bu rakam net olarak ortaya koyuyor. Ülkemizde bugün tam bir milyon yetmiş dokuz bin diplomalı işsiz var. Yani her işsiz üç kişiden biri maalesef üniversite mezunu. Peki diplomalı işsiz sayısının bu kadar yüksek olmasının temel sebebi nedir? Burada hükümetin hem istihdamdaki hem de eğitim alanındaki yanlışlıklarına bazı dikkatleri çekmek isterim. Maalesef en büyük plan, en büyük sorun, en büyük problem planlamadır. Dünyada atanamayan meslek grupları başka nerede, hangi ülkelerde var merak ediyorum doğrusu. Öncelikle iktidar Türkiye'nin eğitim sistemine maalesef bu kadar bakan değişiklikleri, sistem değişiklikleriyle beraber önemli zararlar verdi. Her ile bir üniversite denilerek çıkılan bu yolda neredeyse her sokak başına bir üniversite açıldı. Üstelik üniversite sayısı her ilde, her ilde değil genel olarak İstanbul'daydı. Bugün Türkiye'de toplam iki yüz sekiz üniversite var ve biz on altı on yedi yaşındaki çocuklarımızı yirmi üç yirmi dört yaşına kadar üniversitelerde bir anlamda tutuyor. Daha sonra Türkiye'nin sanayisinde ara eleman sıkıntımız var, teknik eleman sıkıntımız var. Ara elemanımızı nasıl sağlayacağız diye tedirgin oluyoruz. Ve bu üniversitelerin elli yedi tanesi İstanbul'da faaliyet gösterirken diğer illerde, hepimizin memleketi olan illerde hepinizin bildiği şekliyle meslek yüksekokulları var, üniversiteler var ama oralarda bu üniversitelerin vasfı bir anlamda bölge esnafına katkı olsun düşüncesiyle maalesef hayata geçiriliyor. Kıymetli arkadaşlar, biz asla üniversite eğitimine karşı değiliz. Lakin üniversitelerimizin birçoğunun sadece ismi üniversitedir. Yani baraj puanları kalktıktan sonra ve aslında daha da öncesinde barajı kıl payı geçen çok sayıda genç fahiş fiyatlarla akademik kadrosu yeterli olmayan, kaliteli eğitimin verilemediği, apartman dairesinden bozma üniversitelerde eğitim görmek zorunda kalıyor. İşte bu üniversiteler bugün yeni işsizler ordusunu doğuruyor. Bugün için bir an önce bu üniversiteler denetlenmeli ve belli bir kaliteye ulaştırılmalıdır. Akademik kadroların kalitesi mutlaka artırılmalıdır.
Profesör istihdam etmekten uzak fakültelerin eğitim verme hakkı sorgulanmalıdır. Parayla diploma veren sözde eğitim kurumları mutlaka yeniden gözden geçirilmelidir. Değerli milletvekilleri, bizim bu şekliyle diplomalı işsizlerimiz olduğu müddetçe bir önceki kürsü konuşmamda ifade etmiştim. iki bin yirmi iki yılında on beş bin gencimizin maalesef Meksika sınırından Amerika'ya giriş yaptığını ifade etmiştim. Maalesef biz bu konuya olması gerektiği şekliyle eğilmezsek biz birçok gencimizi daha Meksika sınırına yönlendirmiş olacağız diye bunun endişesini taşıyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.